Erdoğan ülkeyi yönetemiyor. Ülke battı bitti diyenler. Erdoğan'ı istifa davet edenler. Bakın kimin ağzında dinleyeceksiniz? Muhalif birisinin ağzında dinleyeceksiniz. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a çok net bir şekilde muhaliflik yapan, karşıt olan bir şahsiyetin ağzında Recep Tayyip Erdoğan'ın kim olduğunu, nasıl bir güçlü lider olduğunu, neler yaptığını muhalif liderin ağzından, bu muhalifin ağzında bir dinleyelim. Sonra elinizi vicdanınıza koyun. İşte biz niçin Erdoğan diyoruz biliyor musunuz? Biz bunlar için Recep Tayyip Erdoğan diyoruz. Biz ülke için, kendi çoluk çocuğumuz için, torunlarımızın geleceği için, ülkemizin geleceği için, vatan bayrak için, ülkenin birliği beraberliği için, özgürlüklerimiz için biz Recep Tayyip Erdoğan diyoruz. Biz kendi menfaatlerimiz doğrultusunda, kendi çıkarlarımız için Erdoğan gelsin, bizim maaşımızı yüz bin yapsın, bize iş versin, bize ekmek versin diye oy vermiyoruz. Biz vatanın birliği, beraberliği, bütünlüğü için veriyoruz. Biz yarınlarımız için, çocuklarımızın, torunlarımızın, ülkemizin yarınları için biz Recep Tayyip Erdoğan'a veriyoruz. Biz öylesine menfaatimiz için oy verenlerden değiliz. Bakın dinleyin. Recep Tayyip Erdoğan kimmiş? Nasıl bir mücadele veriyormuş? Kimlere karşı? Ülkesi için, vatanı için, milleti için, bayrağı için, ülkesinin her santimetre kare toprağı için nasıl bedel ödediğini, nasıl bir mücadele verdiğini, kendi sağlığını, kendi ailesini nasıl ihmal ederek nasıl bir fedakarlık yaptığını, bu fedakarlığın karşılığı da, karşılığı da nankörlük ve vefasızlık olmaması gerektiğini. Çünkü hepimiz yarın Allah'ın huzuruna gideceğiz. Allah'a hesap vereceğiz. Ülkemiz için, bizler için böylesine kendini feda etmiş bir lidere sahipken, böyle bir güçlü lidere sahipken bizim bunlara vefa, buna vefasızlık etmek düşer mi? Bir, bir hesap edin şunu, bir lider var ki ülkesi için, vatanı için, bayrağı için, milleti için canı hiç yere sayarak, gece gecesini gündüzüne katarak, uykusuz kalarak, sağlığını hiçe sayarak vermiş olduğu mücadelenin karşılığı vefasızlık olmamalı. En az bir saygınlığı hak etmelidir. Oy vermesek de, sevmesek de en az vermiş olduğu o mücadele ülke için, vatan için, bizler için vermiş olduğu o mücadele, yapmış o fe, olduğu fedakarlık için saygı duyması gerekir, duyulması gerekir ve bir saygıyı hak ediyor. Vefasızlığı hak etmiyordur diye düşünüyorum. Bir vatandaş olarak söylüyorum. Onun için gerçekten bak Recep Tayyip Erdoğan gibi yüz yılda bir böyle bir lider gelir. Onun da kıymetini bilmeyenler var. Biz kıymetini biliyoruz. Biz Recep Tayyip Erdoğan'ı Allah için seviyoruz. Vatana sahip çıktığı için seviyoruz.
Bayrağına sahip çıktığı için seviyoruz. Ülkesi için vermiş olduğu mücadele için seviyoruz. Vatanı, milleti için, bizler için verdiği mücadeleden dolayı seviyoruz. Biz Erdoğan'ı kendi çıkarlarımız için sevmiyoruz. Erdoğan, Erdoğan olduğu için Erdoğan'ı Allah için seviyoruz. Yarın ahirette Allah huzurunda hesabımızı rahat verebilmemiz için biz Erdoğan'ı onun için seviyoruz. Çünkü kul hakkı ağırdır. Onun vermiş olduğu mücadele bu ülke için, bu vatan için, bu bayrak için ve bizler için, bizim bu ülkede huzur içinde, güven içinde yaşayabilmemiz için verdiği mücadeleden dolayı yarın Allah'ın huzuruna gittiğimde en azından Allah'a rahat hesap verebilirim. Onun için ben Erdoğan'a vefasızlık etmeyeceğim. Nankörlük etmeyeceğim. İhanetlik, ihanetlik asla etmeyeceğim. Ki rahat Allah'ın huzurunda hesap vereyim. Bugün de Erdoğan, yarın da Erdoğan. Yarın Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider tekrar çıksın meydana. Aynı cümleleri onun için de kullanacağım. Aynı desteği onun için de vereceğim. Kim olursa olsun. Yeter ki vatanı için, yeter ki kendi mevki makamı için mücadele vermesin. Kendi ikbali için, siyasi geleceği için mücadele vermesin. Hataları yok mu? Vardır. Kusurlar yok mu? Mutlaka vardır. Ama artıları çok daha fazladır. seksen senede bu ülkede yapılmayanları yaptı. Adeta devrim yaptı. Çığır açtı. Bu ülkede tam hayal bile edemeyeceklerimizi gördük. Yaşadık. Özgürlükler getirdi. Devrim yaptı. Güneydoğu'ya gidemeyen hizmetleri, o algıları Recep Tayyip Erdoğan bir bir kırdı. Adeta devrim yaptı. Hizmet götürdü. Biz bunların hepsini biliyoruz. Kör değiliz, sağır değiliz. Ama kör olmayıp, sağır olmayıp ama körlüğe, sağırlığa kendini atıp sırf Erdoğan düşmanlığı üzerine, sırf İmam Hatipli bir Müslüman olduğu için bunları görmezden gelenler de var. Onları da vicdanlarıyla baş başa bırakıyoruz. Onun için bugün de Erdoğan, yarın da Erdoğan. Buyurun videoyu hep beraber dinleyelim.
Robot olsa dayanamaz. Süpermen olsa dayanamaz. yirmi sene hem partiyi yönetiyor hem Türkiye'yi yönetmeye çalışıyor tek başına. yedi yirmi dört hiç uyumasa, sadece imza atsa, karar marar almasa, önüne gelen evrağı imzalasa vakit yetmez. Öyle bir ülkeyi yönetiyor ki, öyle bir coğrafyada ki işte Gazze var, Kuzey Suriye var, Kuzey Irak var, Ukrayna var, Ege var, Kıbrıs var, sorun sorun. O sadece dışarıdaki sorun. İçeride işte ekonomi var, adalet var, yok rektör ataması var. Yani apartman yöneticisi dışında herkes Erdoğan'ın iki dudağının arasında. Hiçbir insan buna dayanamaz. Erdoğan'da doğal olarak inanılmaz bir mental yorgunluk var. İki görevden birini bırakmazsa yönetemez. İstanbul gibi bir il için bulduğu belediye başkan adayı ortada. Seçimin sonu Erdoğan'da.